Bazen orada bazen burada, kafam çok rahat. Aklım firar etmiş sorma, kafam çok rahat. Hop içeride.
Baba, bak birazdan Gülben uyanıp gelecek buraya. Kurban olayım dün akşamla ilgili bir şey söyleme, ağzını açma.
Ne oldu ki dün gece? <laughs> Şaka şaka biliyorum. Neriman bana da bir tabak ver.
Ha, sakın, sakın.
Bana ne? Yiyeceğim işte. Bunlar beni hep aç bırakıyor Şennur Hanım. Safiye koş koş.
Baba, ne oldu baba? Ne oldu baba?
Gözün aydın. Bak seninki gelmiş. Ölmemiş yine.
Tövbe.
Kızı isteyecek misin yoksa kalsın mı? Hadi cevap ver. Cereyanda kaldım burada. Ha. İyi. Tamam peki. Ben karışmıyorum o zaman.
Ne? Ne dedi ki?
Kim?
Kimle evleneyim baba? Var mı damat adayın? Çünkü Naci bu ara müsait değilmiş.
Niyeymiş?
Vallahi bilemeyeceğim, ona sor. Benim yanımda sorma da.
Olur sorayım. Ne diyeyim? Neden vazgeçtin bizim kızdan? Usandırdı mı seni diyeyim mi?
Ay baba aşk olsun ya.
Çok konuşup kafanı mı şişirdi diye sorayım o zaman.
Ne alakası var ya? Ben öyle bir şey yapmadım ki.
O zaman şey diye sorayım dur. Kötü giyiniyor, hiç kendine bakmıyor diye mi istemedim benim kızı diye sorayım. Tamam ben öyle yapayım en iyisi. Yan kuşum derdi bana. Can kuşum. Naci sana ne diyor Safiye? Papatyan mı? Oo, hoş geldin Gülben. Ne yaptın? Evlenebildin mi bu sefer? Perihan! Buradayım ben. Sesimi duyuyor musun? Merak etme bizi ayıramayacaklar. Bu kaknem kadın kıskanıyor seni.
Baba sen de evlen hatta ya. Bak Okşan var ne güzel boşta. Bu evden kurtulmuş olursun.
İyi fikir aslında.
Baba sen de söyle nasıl olmuş?
Normal.
Normal ne ya?
Allah Allah, adam söyledi işte normal. Benimki nasıl baba? Benimki nasıl?
Standart.
O ne ya?
Ne o? Nikah için mi süsleniyorsun yine? Ama kuş yuvası gibi olmuş saçın. Git yeniden yap. Aranızda sözlenmişsiniz. Vakti geldi. Geldi artık Neriman'ı iste. Neriman'ı mı?
Neriman'ı mı?
Tamam mı gün ışığım? Senin için uygun mu?
Perihan da Perihan. Uyutmuyor bizi. Yeter be. Vallahi de billahi polise şikayet edeceğim artık. İllallah dedik ya.
Perihan mı o? Ver bana ver.
Yok baba yok. Perihan falan değil dur.
Yalan söylüyorsun. O arıyor, beni arıyor. Ver şu telefonu konuşacağım.
Baba dur.
Bu merak gibi çocuk bu Okşan. Dönüp dönüp geri geliyor. Öst.